Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yine Ali var. Ve bugün olabilecek en saçma araçlarla benim bir hatırlarsınız şaka araç serim vardı. İki araç falan demiştim. Bu sefer kapıştıracağız saçma bir araçları. İnanın bilmiyorum ne aldık.
Kapıştıracağız. Yani yapabileceğimiz en saçma şeyi yapmaya çalıştık. Ortaya böyle şeyler çıktı. <chuckles>
Abi Ali'nin arabasını göstereyim önce. Müthiş pazarcı arabasını.
<chuckles>
Abi bisikletin denge şey olur ya.
Ya abi
Onlar da.
hani ilk bisiklete bindiğinde takarlar böyle hani düşme diye.
Oğlum
Bisiklet sabit dursun diye.
kaç teker bu? 5 teker mi?
5 teker abi. 5 çekerli.
Kardeşim yanına Batvan yazıyor.
<chuckles> Tabii ki.
Çok iyi.
Özel tasarım bu. Ahmet Usta'nın elemanı vardı.
Hı,
Muhittin o yaptı sağ olsun bunu.
he.
Yani bizim çocuk da çok seviyor biliyor musun böyle? <chuckles>
Abi inanılmaz saçma gözüküyor.
<chuckles>
Onun yanında da ben varım.
Sen kendininkini bir göster bakalım.
Oğlum,
Uzaylı filminden çıkmış gibi UFO gibi araba yapmış gelmiş.
ben UFO'mu aldım. Araba ne marka onu bile bilmiyorum. UFO'mu aldım. Bak şurada tekerleklerim var. Burada uçuyorum falan.
<chuckles> Harbiden uçuyoruz bu arada. Ben denedim, test ettim, uçuyor yani.
Abi araçları sürebilir miyiz bilmiyorum. Ama başlayalım. Araçları şöyle gösterdim.
Başlayalım, başlayalım.
Abi egzozum falan varmış lan benim. Yeni fark ettim.
Benimki yere vuruyor abi şu an.
Aracın içini göstereyim şöyle. Hiçbir şey yok. Tek kişi zor sığıyor. Hazır mısın?
Yanında senin bir boşluk var. Ne o? Çanta filan için mi?
Vallahi bir kişi daha bilmiyordur herhalde.
Çoluk çocuk binebilir hani böyle ufak anca.
Ya da evcil hayvan en kötü.
Ona <unintelligible> Aynen öyle. Hadi bakalım çıkıyorum yavaştan.
Çık çık. Aman aman.
Valla benimki <chuckles> Sen nereye gittin öyle?
Lan lan lan.
<laughs> Araba düz gitmiyor.
Oğlum
<chuckles>
dur.
<laughs> Abi emin misin şu an? Ay, oh, çok iyi ya.
Yürü. Yürü gidiyoruz yürü.
<chuckles> Sen öne bir geçsene merak ettim nasıl gidiyor. <chuckles> Araba düz gidiyor. <laughs> Lan milletin arabasına çarpma. <chuckles>
Lan Allah kahretsin.
Abi çok iyi ya.
Yüksek viteste kalkayım.
Oy.
Tamam.
Kalk bakayım.
Tamam hadi gel hadi gel.
Hadi. Şöyle bir düzlük bulalım da merak ediyorum.
Lan yatıyor mu senin araba?
Abi benim araba tutuyor şey. Abi biz o korumalar boşuna mı taktık?
<laughs>
Yatıyor o, yatıyor neredeyse.
Allah.
Onu takmasam ben şu an takla atıyor olacaktım herhalde.
Ay. <laughs> Gitti.
<chuckles>
Ben gaza basamıyorum. Ali Fiesta var Ali.
Piyasa. <chuckles> Gel gel.
Lan. Lan.
Yine mi gittin? Neredesin?
Bir şey yok bir şey yok. Lan otların içinde.
Yeşil yeşil de göremiyorum.
Kayboldum otların içinde.
Kamuflaj. <chuckles> Lan Mini Cooper git ötede sür arabanı.
Lan bir düzdür Allah belanı vermeye.
<chuckles>
Tamam.
BMW de bana selektör atıyor. Ne kapışalım mı BMW?
Tamam içeriden kullanıyorum. Yürü yürü. Hazır düz gidiyorken ben yapıştırıyorum.
<chuckles> Yapıştır yapıştır ben sana yetişirim zaten. Ne şu virajda ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Hangi viraj? Yok öyle viraj.
Aa benim araba top speed yaptı 150'de.
150 mi? Ben 170 basıyorum.
Çıkmıyor benimki daha üstüne.
Gel gel.
Araba boğuluyor. Yok 4'ten sonrası yok abi bende vites.
Ben 6 ile sürebiliyorum anca.
<chuckles>
Baba ne yapıyor?
Abi bu
Hadi bakalım.
ne yapacağız ya? <chuckles> Bir şey diyeyim mi?
Dur İlmi abi geçiyor. Saygılar abi.
Ben şu şeyleri takmasam kesin var ya şu an takla atıyordum.
Takla atıyor mudur ki la?
Abi bence atıyordur kesin. Çünkü araba direkt yatmaya meyil ediyor bak. Sürtmeye başlıyor şuralar.
<laughs>
Asfaltı kazıyorum ben şu an. Seni seviyorum. Yazdım bak gördün mü? I love you.
Peki Ali. Offroad'umuz yok mu burada?
Var mı? Hadi nereden giriyorsun sen biliyorsun yolu göster.
Kardeşim ileride bak. Allah düz durabilirsem.
<chuckles> Destek al taşlardan destek al.
Bir şey yok bir şey yok. Allah cezanı.
Sola mı gireyim sağa mı gireyim?
Allah. Sola gir oradan yapıştırsın.
Sen şimdiden başladın offroad'a.
Ben düz duramıyorum.
Hadi bakalım Orfa.
Tamam 6. vites aldım.
<chuckles> Yok abi benimki burada da kazıyor.
Allah.
Toprağı kazıyor benimki.
Toprağım ben şu an 6. vitesteyim. Eşe aldım mı işler çirkinleşiyor. Allah.
Sen şuradan geçebilecek misin şu an?
Boğulacağım dur bakayım.
Bakayım.
Lan batıyor. Batıyor. Lan.
Geliyorum geliyorum geliyorum. <chuckles>
Bak.
Hop. Hoppa. Ya bak çizdin. Milyonluk arabamı çizdin şu an ya.
Kardeşim.
Ayıp ya.
Pazara gideceğiz daha bunlarla.
Yok mu bir pazarımız? Burada pazar nerede Forza'nın pazarı?
Bilmiyorum ki çarşamba pazarı varmış şurada.
Çarşamba pazarı mı varmış? İyi. Gideriz. Olur.
Peki şu dağa tırmanmamız yok.
Var mı direkt böyle dikine?
Hadi yürü.
Hadi. Bastırıyorum.
Allah. Milletin bahçesine girmeyeyim dur. Lan.
Vallahi ben hiç umursamadım.
Hadi bak.
<chuckles> Zınk diye de ağaca vurmazsın bu arada. Vurur musun?
Geliyorum geliyorum.
Ben de az kalsın vuruyordum. <chuckles> Ben seni beklemek için durdum ya. Yoksa arabam spin falan atmadı hiç.
Tabii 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 hiç hiç.
Yok yani hiç öyle şeyler yapmaz benim arabam.
Yok yok.
Bakalım çıkabileceğiz mi?
Ben altıda geliyorum gene. Oradan gelmez oraya.
Benimki duvarı kırmadı abi şu an.
Oraya yıkılmaz orası.
Ha yıkılmaz mı? Yoksa yıkılırdı benim ya.
Yok yok.
Arabam yıkar yani.
Tabii tabii. Gel gel. Haritanın sonuna gelmişiz burada.
Duvar bozuk.
Ben gayet gidiyorum kardeşim. Çok sarsıttın ama.
<chuckles> O amortisör falan da yok tabii, bütün şeyi hissettiriyor sana yolu.
Evet.
Ih.
Allah. Allah.
Peki bu uçmam yok mu? Araba yerden kesilmiyor ki arkadaş.
Allah taşa çarptım.
Ben birazcık taklalaşmış olabilirim. <chuckles> <chuckles> Ufak bir tavanım şey oldu da.
Aha. Aha. Anam anam.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Bak, nehrin kenarından gidelim gel. Şop şop.
Hadi gidelim.
Baba hadi. <laughs>
<chuckles> Vur vur düzelt, düzelt, düzelt.
Lan. Yürü Batman gidiyoruz.
<chuckles> Abi çok iyi ya.
Buradan sola yapıştır. Kıyıdan kıyıdan. Sağdan bir yer yok galiba.
Ben şu sudan geçerim.
Allah. Allah.
Sen batma da orada arabayı. Sonra bak çekici çağırmak zorunda kalırız.
Bu ne lan? Kulübe mi burası? Ne bu?
Bilmem. Önden mi giriş?
Ben sığarım la bunun içine.
Bir şey diyeyim mi? Sen sığarsın harbiden. Vallahi kapısı açık olsa sığarsın.
Açın la kapıyı.
Gelsene.
Açın la kapıyı.
Yo yo oradan değil, buradan giriş var. Dur bakayım bir kırılacak mı?
Kapı burada.
Yo yo gel gel burada.
Bakayım.
Ama açılmıyor.
Aha.
Vallahi girersin.
Bu ne oğlum? Kuş kafesi gibi burası.
Ne bileyim anlamadım ki bir yer yapmışlar.
Gidelim.
Evimiz denize sıfır. Göle sıfır pardon. Deniz dedim ya göle.
Arkadaş. Allah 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 Allah.
<chuckles> Direksiyonu çevir, direksiyonu çevir.
Çiçek istiyor musun? Sana çiçek topluyorum buradan.
<chuckles> Topla topla. İleriki sevgilimiz olursa bir gün veririz be abi.
Ah be. Olur olur.
Garibin yüzü gülür mü be?
Gülüyor mu be? Allah. Uçuyorum.
Hop. Aha benimki ön kaldırdı.
Ah.
Allah. Ya bu bak o bisiklet tekeri bu sefer pazar tekeri beni şeye taktı, ağaca taktı. Yoksa ben çarpmadım yani.
Ya.
O teker takıldı.
Ha? Pikniğe mi geldik?
Pik. Oo var ya. Üf.
Manyak yer ha.
Çok güzel yer değil mi?
Dur lan bakamıyorum.
Abi çok iyiymiş.
Burada bir yok mu şeyimiz? Mangalımız.
Yok mu? Var vallahi hazır banklar da var. Burada yerleyeceksin.
Gel.
Ayaklarını sokacaksın cıbıl cıbıl.
Yetkili biri. Allah kahretmiyor.
<chuckles> Milletin bankını kırdın ya.
Evet. Yetkili biri var mı?
Kırdın ya. Yetkili biri mi? <chuckles> Pardon bize bir bakar mısınız?
Ha sepet mepet var burada. Bura açılıyor mu? Ana açılıyormuş.
Açtı. Peki bir uçmamız yok mu göle?
Lan. <laughs>
Lan git. Aha ben uçamadım ki. Ben uçamadım ki.
Ben ters geldim.
Aa seninki yüzüyor mu?
Yok lan.
Ha su şeymiş. Bir an tekerleklerin gözükmeyince yüzüyorsun sandım valla.
UFO'yum oğlum bak. <laughs> Harbi gemi gibi bak.
<chuckles> UFO bu. Yüzer de kaçar da her şeyi yapar.
Dur bakayım nereye kadar gidecek?
Bir şey diyeyim mi? Sen bayağı bildiğin yüzüyormuş gibi gözüküyorsun.
Derinleşiyor mu? Gel gel. Su sıcak gel.
Gel su serin.
Bak.
<chuckles> Gel gel.
<laughs> Çok gitme, çok gitme.
İlk başta soğuk da sonradan alışıyor. Benimki daha gider ya.
Ben yüzüyorum bak.
Yolu var valla. Arabalarla offroad yapalım dedik. Bayağı bildiğin tekne yaptık. Geziyoruz şu an.
Oo.
Abi bunlar bayağı gidiyor yalnız.
Bak dikkat et şeye. Derin mi orası?
Bir anda çöküyor mu? Yo gel gel.
Boy ver bakayım.
<chuckles> Boyu <chuckles> gel gel gel.
Allah Allah Allah.
Çok iyi ya. Hop. Gel gel.
Ben bir gidiyorum. Ben gidiyorum o zaman.
Daha gidiyor bu arada. Gel bakayım nereye kadar.
Lan gelemiyorum. Gelemiyorum.
Niye ne oldu? Boğuldun mu? Su mu yuttun?
Boyum yetmiyor.
Tükür tükür. Abi bildim bayağı gidiyoruz bu arada.
Lan oğlum düşeceksin.
Yo, aha.
Aha.
Aa. Ayağım kaydı da düştüm.
Bakayım.
Ayağım kaydı benim. Nereye attı beni? Heh, çok uzağa atmamış.
Zorlama. Geliyorum dur. Aa.
<chuckles> Aa, ay direkt yanıma attı.
Aa. Gel gel.
Gel gel buradan geri.
Nereye girdin lan?
Milletin birazcık bahçesine şey yapmış olabilirim de yaptırırız dayı ya. Bir araba veririz anlaşırız bence.
Bu ne lan, tekne mi bu? Tekne. Ayık.
Aa üstünde drop mu düşmüş ona?
Ayık. Ula ula ula.
<chuckles> He yok. Uzaktan drop gibi gördüm şunu.
Drop düşmüş.
<chuckles> Bu arada şeye de tekne gelmiş ya.
Bitirebiliyor mu?
PUBG'ye de.
Gelmiş mi?
Böyle tur atıyormuş herhalde duyduğum kadarıyla.
Lan vuruyorum lan.
Vuruyor mu? Ben de vuruyorum.
Lan bana vurma.
Ha ben sana vuruyorum. <chuckles> Yok ufak bir hareket etti de sonrası yok. Yok gitmiyor.
Az. Yetmiyor, gücüm yetmiyor.
Dayı seni hadi denize. Ya dayı bunu oturtmuşsun sen sahilde ya. Kim bunun kaptanı kim ya?
Vallahi billahi. Allah. Ha gayret, ha gayret.
Ah, hadi bakalım.
Benim gücüm yetmiyor.
Benim de yetmiyor ne yazık.
Ki ben son olarak şu karşıdakine gitmeye çalışacağım. Sonra bitirek.
Hadi bakalım.
Şu kıyıdan kıyıdan git. Kıyıdan kıyıdan.
Hı?
Aldım. 6'ya yine Allah cezanı vermiyor.
<chuckles> Denizde bile spin atıyor adam ya.
Ne biliyor musun?
Vallahi gitti. Koydu da.
Bak batmayak.
Yok. Bu da çok gitmedi. Gel ya. Bir şey olmaz ya.
Aha. Bir defa geldim lan buraya ben.
Sen büyüye mi gözünü diktin buraya?
Evet ben bineceğim bunu.
Yok abi bu hareket etmedi. <chuckles>
Batırmış mı bunu? Ne yapmış buraya?
Bu buraya çakmış bunu herhalde. Kimse çalmasın diye oturtmuş direkt.
Hayır, oturmuş oraya. Oturmuş oturmuş.
Bir daha vursam. Yok.
Kaptan bunu arkaya bağlayalım.
<chuckles> Çekelim deme biz.
Ya. Ne? Neyse. İlk defa böyle bir yerde bitireceğim.
Abi. <chuckles> Suyun ortasında bitirelim harbiden şöyle.
Hiç. Aynen. Dur.
Tekneleri de alalım mı? Aralarına girelim mi ya da şöyle?
Abi
Heh.
araya girek. Lan geri vites zannettim dur. Hele hele hele.
Suyun içinde.
Tamam şöyle bir drone'la gideyim. Drone'un batar mı? Dur bakayım. Batma tamam. Güzel. Teknemizi de alalım. Tamam.
Teknemizi de alalım.
Evet arkadaşlar çılgın bir <laughs> video oldu.
Çok iyiydi ya. Ben çok eğlendim valla.
Forza'daki tuhaf arabalar. Bu seriler gelmeye devam eder büyük ihtimalle çünkü çok değişik arabalar var. Bayağı böyle kanatlı falan araba var.
Aynen.
Onu göstereceğim. James Bond'un filminden. Onları da göstereyim size. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ali sana da katıldığın için çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Ne demek, benim için büyük bir zevk. Beğenip, like atıp, yorum yapıp kanala abone olmayı ben yanlış söyledim herhalde. <laughs> Sendeyiz abi.
Aynen öyle. Ali'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.